Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Türkçe kitabının yazım kuralları konusuna başlıyoruz. Evet, hepimiz yazı yazarız. Ama bu yazıları yazarken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken kurallar vardır. Bunun şimdi arkadaşlar sırayla birkaç tanesini burada arkadaşlar göreceğiz. Evet, büyük harfleri yazarken nelere dikkat etmemiz lazım ve nerelerde arkadaşlar kullanılır? Şimdi onlarla başlıyoruz. Evet, büyük harflerin kullanıldığı yerler. Öncelikle hemen bakın cümleler büyük harfle başlar. Hangi cümleye başlarsak başlayalım arkadaşlar. Bakın örnekte olduğu gibi daha fazla yorma beni. Burada bakın cümle büyük harfle başlıyor. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Onlar bugün evde yoklar. Bu da arkadaşlar bakın cümle başı. Bunun dışında arkadaşlar istediğiniz kadar örnek verebilirsiniz. Ama nedir? Cümle büyük harfle başlar. Kafamızın arkadaşlar tam ortasına bunu mutlaka yerleştirelim ve çıkarmayalım. Çok önemli. Bir diğerine geçelim. Dizeler genellikle büyük harfle başlar. Dizeler. Dizeler arkadaşlar nerelerde kullanılıyor? Tabii ki şiirlerde, değil mi? Bakın örnekte hemen okuyalım. Koca dünya dönerken bize masallar anlatır. Kimi büker burnunu, kimi dinler ders alır. Burada arkadaşlar bakın dizelerin başları nasıl büyük yazılmış. Evet, bir diğeri arkadaşlar, üçüncüsü de özel adlar büyük harfle başlar. Özel isimler. Bunu unutmayalım. Kişi adları veya soyadları arkadaşlar mutlaka özel e, büyük harfle başlatılır. Bakın Mustafa Kemal Atatürk. Özel isimdir. Mustafa Kemal Atatürk. Adı veya soyadı fark etmez. Hepsi büyük harfle başlar. Ömer Seyfettin, Yunus Emre, Yahya Kemal Beyatlı. Gördük mü arkadaşlar? İster adı ister soyadı fark etmiyor. Özel isim olduğu zaman kişi adları mutlaka büyük harfle başlıyor. Bir diğerine geçecek olursak hayvanlara verilen özel adlar da yine aynı şekilde büyük harfle başlar. Eğer biz hayvanlara bir isim vermişsek, hani evimizde diyelim ki beraber bir kedimiz var, ona ne demişiz? Pamuk ismini vermişiz. Kedim Pamuk süt içti dediğimizde orada arkadaşlar Pamuk özel isim olmuş oluyor. Unutmayalım, köpeğim Karabaş havladı. Burada Karabaş özel isim gibi olduğundan dolayı biz arkadaşlar bakın büyük harfle başlatırız.
Diğerine geçelim arkadaşlar. Yer adları büyük harfle başlar. Hafta sonu Bolu'ya gideceğiz. Yer isimleri Bolu bakın. Atatürk Bulvarı'nda trafik var. Bakın bulvar ismi arkadaşlar. Yer, yer adı. Sarıyer Sokağı'na geldik. Bakın Sarıyer Sokağı, Van Gölü. Bunların hepsi arkadaşlar yer adları ve büyük harfle başlıyor. Hemen diğerine geçelim. Adreslerdeki tüm sözcükler büyük harfle başlar. Adreste bakın birisine adres veriyorsunuz ya da bir yerde işte adresinizi istediler, adresinizi yazıyorsunuz. Bakın Kurtuluş Mahallesi yirmi ikinci Sokak No işte beş on iki, beş Taksim on iki Çankaya Ankara. Burada olduğu gibi arkadaşlar bütün bakın tamamı bütün kelimeleri arkadaşlar büyük harfle başlatılıyor. Bir diğerine geçelim. Kurum adlarının tüm sözcükleri büyük harfle başlar. Kurum yani herhangi bir kuruluş, onun ismi Milli Eğitim Bakanlığı bir kurumdur, Sağlık Bakanlığı bir kurumdur. Üniversite isimleri yani Gazi Üniversitesi bakın bir kurumdur. Ne olmuş? Hepsi baş harfleri arkadaşlar kaç kelime olursa olsun mutlaka büyük harfle başlamış. Cumhuriyet İlkokulu, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Lisesi gibi arkadaşlar. Evet, bir diğerine geçelim. Milli ve dini bayram isimleri arkadaşlar büyük harfle başlar. Hangi bayram olursa olsun arkadaşlar bunlar. Bakın Cumhuriyet Bayramı. Ondan sonra bakın cümle içinde kullanalım. Ablam Kurban Bayramı'nı tatiline Ablam Kurban Bayramı tatiline geldi dediğimizde yine aynı şekilde Kurban Bayramı dini bir bayram olarak arkadaşlar e, burada büyük harfle başlatılmıştır. Hemen diğerine geçelim. Kitap adlarının tüm sözcükleri büyük harfle başlar. Kitap adları unutmayalım arkadaşlar. Çağdaş Türk Öyküleri kitabındaki öyküler gerçek hayattan alınmıştır. Burada Çağdaş Türk Öyküleri tabii ki kitap, kitap ismidir. Kırmızı Başlıklı Kız hikayesini hepimiz severiz değil mi? Evet, Kırmızı Başlıklı Kız masalını bilmeyen yoktur. Aynen bakın büyük harfle başlamıştır. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Bir de <clears throat> belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları. Burada özellikle tabii ki arkadaşlar hani e, biz bunu sayıyla ifade ediyorsak tabii ki o farklı bir şey. Ama burada arkadaşlar bakın yazıyla yazıldığından dolayı yirmi Eylül iki bin on Pazartesi bakın veya beş Ağustos iki bin on Perşembe. Bunların hepsi ne olmuş arkadaşlar?
büyük harfle başlatılmış. Yazı ile olursa büyük harfle başlatıyoruz. Hemen uyarımıza bir bakalım. Ne diyor bize? Ay ve gün adları belirli bir tarih bildirmiyorsa o zaman ise arkadaşlar ilk harfleri küçük yazılıyor. Bakın burada yirmi üç Nisan, yirmi Eylül. Bakın burada belli bir tarihi veriyor. Hemen şimdi örneğine bir bakalım. Sevgili çocuklar, Eylül ayında görüşmek üzere, hoşça kalın dediğimizde burası herhangi bir tarih veriyor mu net olarak? Vermiyor. Eylül ayı. O zaman bakın küçük harfle. Senin de doğum günün pazartesi günü mü? Hangi pazartesi belli değil. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar burada da küçük harfle yazılmış. Evet, şimdi örnek sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı vardır? A seçeneği, dün akşam yolda karşılaştık. B seçeneği, liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'tür. C seçeneği, Esin Ankara'dan dönecek. Burada bakın hemen dikkatimizi çektiği gibi arkadaşlar A seçeneğinde ne olmuş? Cümlenin başında küçük harf kullanılmış. İşte yanlış olan arkadaşlar budur. Yazım yanlışı budur. A seçeneği arkadaşlar yazım yanlışı yapılmış. Şimdi bir diğerine geçelim. Yazı yazarken sözcüklerin doğru yazımına arkadaşlar dikkat etmeliyiz. Peki eğer ki bilmiyorsak doğru yazımlarını nasıl öğreneceğiz? Tabii ki arkadaşlar yazım kılavuzundan kontrol edeceğiz. Evet, bakalım şimdi örneklerine. Aşağıda yanlış yazılan altı çizili sözcüklerin doğruları cümlelerin karşısına yazılmıştır diyor. Bakalım. Bakın tren doğru yazımı cümlede nasıl kullanılmış? Günümüzün trenleri. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada i özel fazladan koyulmuş. Trenleri çok hızlı. Ama normal yazılışı tren. Evet, diğerine bakalım. Genelde bu konuşurken de çok yanlış yapılıyor mesela. Yalnız bir adamdı. Kimseyle konuşmazdı. Buradaki arkadaşlar yalnız değil, yalnız. Yalından geliyor. Yalnız diye bir şey yok. Nedir? Yalnız. Evet arkadaşlar, doğru yazılışı bu. Yanlışı da bu. Evet. Şimdi örnek sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yanlış yazılmıştır? Evet, bakalım. A seçeneğinde çiftçiler tarladan çok ürün aldılar. B seçeneğinde öğrenciler okul bahçesinde beklediler. C seçeneğinde babam beni spor salonuna götürecek. Burada bakın arkadaşlar, çiftçi diyor. Normalde ne olması lazım? Çift, çiftçi olması gerekiyor değil mi? Evet, yanlış A seçeneğinde yapılmış. Hemen Diğerine geçelim. Yazı yazarken bir de arkadaşlar soru ekine özellikle dikkat etmemiz lazım. Mi soru eki arkadaşlar e, herhangi bir yerde bir kelimenin sonuna koyulurken ayrı yazılır. Evet, örneklere bir bakalım. Anladın mı? Bakın ayrılmış. Geliyor musun? Tamam mı? Gördün mü? Bunların hepsi arkadaşlar ayrı yazılmalıdır. Yani mi soru eki olarak varsa ayrı yazılır. Ama uyaralım hemen. Bakalım uyarımızda da bize ne diyor? Kendisinden sonra gelen ekler mi soru ekine bitişik yazılır. Kendisinden sonra herhangi bir ek geliyorsa. Bakın burada. Evet bakın. Benimle birlikte gelir misiniz? Mi ayrı. Bakın gelir misiniz? O sonrası ona birleşik. Evet. Mi soru eki sözcüğün arasına da gelebilir. Vaz mı geçtin? Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Nerede ayrılıyor? Ee, yani mi soru eki hangi cümle, hangi cümlenin içerisinde olursa olsun bir kelimenin arkasında eğer ki varsa ayrı oluyor. Ondan sonra gelen ekler ona birleşik yazılıyor. Aynı zamanda sözcüğün arasına da arkadaşlar mi soru eki gelebiliyor ve ayrı yazılıyor. Şimdi örnek soruya bir bakalım. Mi soru eki hangi cümlede yanlış yazılmıştır diyor. Hemen bakalım. A seçeneği dışarı soğuk mu? B seçeneği bunları sen mi söyledin? C seçeneği Selim'i gördün mü? Ayrı yazılması gerekiyordu. Fakat burada arkadaşlar bakın birleşik yazılmış. O zaman yanlış olan B'dir. Evet arkadaşlar, burada yazım kurallarımızı e, bitirmiş olduk. Mi soru eki ile birlikte. Bundan sonrasında anlatılanları arkadaşlar daha güzel kavramak ve unutmamak için e, kitabımızda sizler için hazırlanmış olan etkinliklere ve soruları arkadaşlar cevaplandırmayı ihmal etmeyelim. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.